Merhabalar. Daha önce bahsetmiştik ya, daha önceki bölümde kamu eksik ya da yanlış karar alınca artık ondan sonra karşıdakiler, menfaatçılar bu iş kararlara takla attırırlar. Kamu çok hassas, çok dikkatli karar alma. Hele ekonomi yönünde. Örneğin 25 bin dolara Türk vatandaşlığı alacak yabancıya 50 bin dolarlık evi 250 bin dolar gösterip evlerin fiyatlarını sünni olarak şişirdiler. Pahalı sattığı evin değerinin üzerinden yabancıya iade edeni de vardı. Evin değerinin üzerini yabancıya iade etti. Hatta daha korkuncu 250 bin dolar yerine 10 bin dolara komisyon karşılığı yabancılara ucuz değil bedava Türk vatandaşlığı verenler de vardı. İşte sonradan çıkıyor meydana. O zamanlar uyarmıştık artık sosyal medyada falan. Bunun dışında Türkiye'den kredi çekip bir de döviz piyasasına döviz alınarak yapılan işlemler vardı. Bunlar ekonomiye fayda yerine zarar verdiler. 2002 öncesi Levent Üstay'ın bir şeyi vardı ya, yabancı bankalar Türk bankalarıyla beraber el ele verip dövize takla attırıyorlar diye. Hatta 2002 öncesinde şey demişti, yerli ve yabancı bankacı el birliğiyle döviz kurlarını artırırken Merkez Bankası trene bakar gibi baktı. Bir WhatsApp grubunda paylaşmış bunu da. Baktı işte yabancı banka kuru 19.50'den diyor ki 19.50 iken 20 TL'den 100 milyon dolar alacağım diyor. 10 milyon dolar da kesiyor işlemi ama kur 20 TL'ye çıkıyor. Öbür banka 50 milyon doları 20.25 TL'den alacağım diyor. 5 milyon dolarla kapatıyor. Böyle kurlar sadece sözlerle. Karşı bacağındaki sıkıntıları anlatmama gerek yok. İşte emlakçı da konut malikini kendi komisyonları yükselsin diye malikin istediği fiyatı ya da kira fiyatının üzerinden fiyatlandırarak piyasanın yükselmesine sebep oldular. Hatta bunun için sahte ilanlar da verdiler. Çok şükür son zamanda ekonomi yönetimi bazı tedbirler almaya başladılar. Sahte ilanlar bile verdiler. Kiracını çıkar, daha yüksek fiyat kiraya veririm mi demediler. Ülkemizde el alem kültürü var ya, falancanın evi bu kadar falan. Biz de bu kadar yapalım. İpin ucu artık kaçtı ondan sonra. Türk milletinin varlığa pahalı ulaşmasına sebep olan yabancılar ülkemiz mevzuatının kendilerine verdiği kolaylıkları sonuna kadar da kullandılar. Bunu da gelecek bölümde anlatırız inşallah. Saygılar.